Güzel bir pazar gününden antrenman vlogu çekiyoruz. Çocuklarımız antrenmanda şu anda. Birinci istasyonumuz. Çocuklarımızı hem sporcu hem antrenör olarak yetiştiriyoruz. Gündoğdu Futbol Okulu olarak. Sizdeyiz. Süper. Çalış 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 çalış. Süpersiniz. Süper. Dinlenmenizi kendiniz ayarlıyorsunuz Hasan. Basit ama her zaman etkili bir çalışmadır. Çok güzel. Aferin Azizcan. Devam ediyoruz. Aferin Ayaz. Daha hızlı. Güzel.
Kaldır ayağı elle.
Burada kaleci antrenmanımız devam ediyor.
Gönder.
Kalecimiz Caner.
Devam et.
Güzel bir çalışma. Rüzgar daha hızlı. Daha hızlı Rüzgar. Rüzgar sonuncu topu tutabilirdin. Devam ediyoruz. Eren daha hızlı. Daha hızlı. Aferin. Ege, kameralara söylemek istediğin bir şey var mı? <laughs> Çocuklarla antrenman öncesi konuşmamızda tüm konsantrasyonu sahaya vermelerine yönelik bir açıklamada bulundum. O yüzden şu an hiç sohbet etmiyorlar benimle. Bana kızmış bile olabilirler ama bütün bu süreç onların gelişmesi için. Ne oldu kardeşim?
Bitti hocam.
Bitti mi? Dinlenmeyi hak ettiğinizi düşünüyor musunuz?
Evet hocam.
Adamsınız. Gölgede dinlenin. Su içebilirsiniz. Bol bol su için. Adana sıcağı malum.
Geç değiş. Ne?
Ali hocam çocukları erittin erittin.
Değiş hadi.
Söylemek istediğim bir şey var mı?
Olması gereken o kaleci dediğin fit olacak. Yapacak bir şey yok.
Doğru.
Geç.
Doğru. Ali hocam, şimdi izleyenler mutlaka soracak. Hocam biraz kilo almışsın.
Biz otuz yaşındayız. Yapacak bir şey yok. Bize daha geçti o günler.
<laughs> Normal diyoruz.
Geç hadi.
Rüzgar, çalışmalar nasıl gidiyor?
Topları diz buraya.
İyi.
İyi mi? Sanki sesin çıkmıyor Rüzgar.
Nefes almak için biraz ses çıkmaması gerekiyor.
<laughs> Caner eski kalecimiz.
Evet.
Ne diyorsun Caner?
Güzel hocam, antrenman çok iyi.
Vallahi keyif alıyorsun.
Vallahi. Evet.
Süper.
Çabuk, hızlı hızlı.
Helal.
Çık çık çık.
Kalk çabuk.
Çık çık.
Güzel. Aferin Caner. İyi reaksiyon. Azizcan, yoruldun mu? Sesin çıkmıyor. <laughs> Ya sen nesin be baba pro? Ayaz iyi misin Ayaz? Süper.
Hemen Yusuf'la bir röportaj. Yusuf, merhaba, nasılsın?
İyi hocam, siz?
Kasları göster. Kasları göster. Of, bir daha bir daha. Bir göbek ne durumda göbek?
Göbek.
Lan sen nesin be? Maşallah deyin arkadaşlar. Şimdi performansını izleyeceğiz. Har nazar, nazar, hemen nazar çıktı. <laughs> Harika deyince nazar. Stoper daş bunların lakabı. Aferin. Takım dinleniyor şu anda. Sıradaki antrenman şut antrenmanı. Şimdi parkura eşleştirme yapacağım. Aynı parkur. İki yarı sahaya da kurduk. Ee, oğlum gel. Bizim uzun lakaplı Alper'imiz. Alper geç oraya oğlum. Arıcak gel. Geç oğlum. Agit gel geç. Ayaz bu tarafa. Sağ tarafa. Mehmet sağ tarafa. Tunç sol. Kadir sağ. Yusuf sol. Ege sol. Eren sol. Alperen sol. Hasan sağ. Azcan sağ. Toprak sağ. Cafer sağ. Şimdi hocanın solu akıllı. Evet, evet. Sağını solunu bilmeyip deyip arkadaşını eleştiren Eren. Genelde forvetler zaten birazcık <laughs> akılsız olur. <laughs>
Siz sağ dediniz, buraya gittiler. Sol dediniz, yine buraya gittiler.
Şimdi arkadaşlar, hemen arkadaşlarımıza antrenmanı anlatacağız. Arkadaşlar şimdi oyuncularımızın antrenmanda ne yapacağını anlatacağım. Slalomu geçtin. Uzun. Slalomu geçtin. Birinci şut. Ayaküstü. Geldin. Buraya geldiğinde hemen dinlenmeden çık çık çalış çık, geri geri geldin. Geldin gelişine ayağınızın üstüyle, ayağının üstüyle. Sen sol ayak olduğun için kendine göre pozisyon alabilirsin. Geldin hemen ikinci şutu attın. Kayma adımı, kayma adımı yaptın. Geldin, hazır oldu. Vurdun. Anladın mı? Ayaküstü. Bu üçü de ayaküstü olacak. At topu. Burada sırayla yapacağız çünkü yeterli sayıda topumuz mevcut değil. Diğer sahayı da kullandığımız için. Anlaşılmayan bir şey var mı? Sorusu olan var mı? Hazır mıyız? Düdükle başlıyoruz. Kale. Heh. Sıra başı orası kardeşim. Hızlı ol. Ha? Tamam, güzel. İşbirliği yapabilirsiniz. Antrenman hızlı devam etsin diye. İki işi kendine feda edip toplar toplasın. Tamam, o ikili feda etsin. Ondan sonra o arkadaşlarımız yapacak. Hazır mıyız? Uzunumuz sol ayak. Bence gol gelecek. Hazırsak başlıyoruz. Hazır mısın? O ateşi istiyor musun? Kamera çekiyor.
Siz de çık. Güzel. Çok yakındı. Çok yakındı. Yazdın, yazdın, yazdın. Güzel. Ali. Daha iyi hadi. Kayma adımı. Süper. Gol attın Ege'ye bakış attın. Gol attın Ege'ye bakış attın. Güzel. Ege'ye bir bakış atıyoruz. üçte sıfır dedi. üçte iki oldu. Şut antrenmanına devam ediyoruz. Kadir çok kötü vurdun Kadir. Kadir aramıza yeni katıldı. O yüzden eksikleri var. Açılın. Dağlara taşlar Allah'ım esirgesin. Stoperlerin hiçbiri mi şut atmayı bilmez ya. Bakalım. <laughs> Evet, hiçbiri bilmiyor. <laughs> Tunç. <laughs> Görmezden geliyor.
Olabilir.
Olabilir dedi. Van Dijk da kaçırıyor dedi.
Ee, ben Van Dijk mıyım?
He dedi. Türkçesi biraz arkadaşımızın problemli.
Ben top toplayayım yaptıklarına bak.
Ya. Çık. Yusuf da stoper. Bakalım. Hangisi daha kötü şut çekiyor? Yusuf da geri kalır yanı yok. Ama çeviklik ve atletik performans anlamında gerçekten iyi. Ayağının üstüne evden mi bıraktın oğlum? Ayaküstü şutu öğrenmedin mi? He Yusuf? İzleyenler beni eleştirecek, seni değil. He Allah'tan son şutun iyiydi.
Benim de ilk şutum iyiydi.
He Yusuf?
Benim de ilk şutum iyiydi.
Ne diyorsun paşam?
Hocam şey oldu.
Ne oldu?
Topa alışmadım.
Topa alışamadın. Bir saattir antrenman yapıyorsun.
Topu topla yapmadık hepsi.
Ha Yusufcan? Tunç, malzemeci mi oldun oğlum?
Benim de ilk şutum iyiydi.
Malzemeci mi oldun?
Ee, yo son iki yapıyor. Aa benim sıram bitti. Ben giderim.
Evet, uzundayız tekrar. Çık!
Hocam benim de ilk şutum iyiydi. Çekmediniz.
Kardeş şey, kusura bakma. Şutlar zehir. Şutlar zehir. Pregazi misin be adam? Göster. Caner. Caner'e bir alkış. Evet, nazar çıkıyor şu an. Nazar geldi, yüklendi. Evet. Bir alt kategorimiz. Bu arkadaşlarımız biraz daha yeni. O yüzden eksiklerini toparlamak için tekrar antrenmanı yapıyoruz. Fake. Kameralara fake attı. <laughs>
Çok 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 haber.
Çık. Kamera beni çeksin dedi adam resmen. Çıkayım mı derken. Kameralar. Allah'ım. Karşılarında kör ol diyen insanlar var şu an. Hadi hadi hakkını ver ya.
Ortasına vurmasına rağmen topun sert gitmedi. Teknik biraz zayıf, geliştirecek inşallah yazın. Of, çok kötü. Çok kötü Agit.
Hocam Ege çıksın.
Agit.
Ege'yi de çekin.
Ege'yi çekiyorum.
Ege'yi de çekin. Ege'yi de çekin. Ege'yi çekin.
Ege, Kurtlar Vadisi'nden bir replikle seni çıkartacağım.
Niye?
Ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız.
Atasını tanımayan it peşinde gezer.
Bence tarihteki yazılan.
<laughs> Hazır. Topu beğenmedi yine. Düdükle çıkıyorsun Ege. Hazır. Allah'ım şu slalomdaki hız. Topa geliş.
Ancak
İsabetli gitsin diye, rezil olmayayım diye plase şut denemesi. Korkak adamları tarih yazmaz Ege. Evet, sinirlendi. Adem Hoca şimdi görecek diyor içinden. Küfür etme, duyuyorum. Tamam Ege. Gülüşün kelebek görse. Of, üçüncü şut. <laughs> Ege dön bana. Ege. Ege. Tarih mi oldun, tarih mi yazdın? Nötr dedi. <laughs> Efendim. Evet.
bu da hafız.
Ne diyorsun?
Ne diyorum? Kaçta kaç diyor?
Ne diyorsun?
Bir şey demiyorum.
Üçte kaç?
Sıfır.
İki.
Gözlerini gösterir misin?
İki.
Maşallah, Allah esirgesin.
Ege en azından ikinci gol dedi.
İki mi dedi?
Evet.
İddialı buluyorum. Caner!
Son iki kim? Son iki.
Gol yemiyorsun. İki tane atacağını söyledi. Dedik de çık.
Niye son iki?
Ee, niye son iki?
Her zaman son iki gidiyor.
Geç o zaman abi.
Of. Erkeğim dedi, erkeğim. Varsa daha iyisi gelsin diyor. Evet, nazar geldi mi? Evet. Bunu atamazsan rezillik. Rezillik. on bin kişiye rezil olacaksın. Yap gereken oğlum. Ne oldu kanka? Ne oldu Bitik Spor? He? Ne oldu, ne oldu? Ne oldu bana söyle.
Kafama kuş çarptı.
Kafasına kuş çarpmış. <laughs> Çık. Toparladı. O kadar eleştiriye. Yürek mi dayanır ya? Yürek mi dayanır? Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı Tunç, daha hızlı. Ne oldu kardeş, ne oldu? Darda mı kaldın? Doluya mı düştün? <laughs> Bak bir şey söyleyeyim mi sana? Sen bir şey, sen bir şey söyleyeyim mi?
Sol ayağım dönüyor.
Boş ver oğlum, sen stopersin.
Zaten benim işim o değil.
Ha? Senin işin ne yapmak?
Benim işim Ege'yi dövmek.
Hayır, gol olmasını engellemek değil mi?
Evet.
Gol atmak değil.
Hocam iddia var.
Evet, iddia varmış.
Yaparsa Alper Magnum alacak.
Magnum alamaz çünkü İsrail malı.
Belki adamın canı istiyor.
Ice Lolly.
Alper diyor.
Bimin şey hocam.
Tamam, bin markası olabilir. Çık. Üçte üç mü dedi?
Caner üç gol ye.
Oo.
Evet, iddia gitti. <laughs> Videonun ilk beş saniyesinde iddia nasıl kaybedilir?
Üçte kaç dedi?
üçte üç dedi, ilkini kaçırdı.
Ben üçte sıfır dedim.
Evet. üçte sıfır mı demek istedin lan acaba? He Yusuf? üçte sıfır mı demek istedi? Bir şey söyleyeceğim, bir şey. Gel bana. <clears throat> Ege gel Ege. üçte sıfır mı demek istedi, üçte üç mü, ben anlamadım.
Ben üçte sıfır diye tahmin ettim, doğru çıktı.
Adam adam. Bak bana bak. Bak utanmaz.
Ben defansım.
<laughs> Göster kasları göster. Of! Erkek. Hayır, bir daha mı rezil olmak istiyorsun?
Ben de çekin, ben de rezil olmam.
Hayır, çekemem sürekli sizi. Çıkın, devam edin antrenmanı. Devam et. Hasan da stoper. Bakın hiçbir stoperimiz şut atmayı bilmiyor. İzliyoruz. Alkış. Ya ya hocam seni utandıracağım dedi. Gerekeni yaptı. Hasan'la gurur duyuyoruz. Kısa süre, süre önce aramıza katıldı. Gel Hasan, birkaç bir şey söyle.
Hocam.
Adem Hoca stoperler şut atmayı bilmiyor dedi. Ne dedin?
Attım hocam.
Gerekeni yaptın mı?
Yaptım hocam.
Tebrik ederim seni.
Sağ ol hocam.
<laughs> Başarılar dilerim. Evet, kavga var. Kavga var. Antrenmanda kavga, şok. Şok. Antrenmanda sıra kavgası. Neyi paylaşamıyorsunuz?
Önüne geçeyim diyor da ben kabul etmedim. Eren dedi ki ben İsrail giderim dedi.
Bu kadar düzeyli bir tartışma mı yaşadınız gerçekten? <laughs>
Ben şimdi izleyin bundan sonra.
Evet, Agit. Agit'i çekmeyince iyi vuruyor diyorlar. Agit seni çekmiyorum, rahat vur. Rahat vur, çekmiyorum seni. <laughs>
Ege'yi çekin sonra ben çekeyim. Ege'yi çekin.
Hocam beni çekmeyin dedi. Neden?
Uğursuzluk oluyor.
Uğursuzluk dedi. Batıl inanç tayfa online.
Ben çekin ne çıkayım gol.
Yusuf beni çeksene.
Çekin. Böyle biz yapacağız. Hocam biz yapak.
Elini kameraya tutma.
Biz yapak ya.
Hayır, beni çek derken. Kaçta kaç?
Üçte iki.
Sen?
Ben bir diyor.
Üçte bir. Korkam ama iddiayı kazanacağım diyor.
Kustum. Tamam.
Üçte iki dedi.
Kustum.
Erkeğim diyor.
Heh.
İlk Ege'yi izliyoruz.
Gay bu da daha hadi.
Düdükle. Başladı.
Hani atınca seni susturacağım.
Üçte bir. Bir tane atıp rahatıma bakarım dedi.
Birinci pırt.
Caner yemeyeceğim dedi. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Daha hızlı. Allah'ım atamazsa rezil olacak. Atamazsa rezil olacak. Haydi. Caner dedi ki arkadaşım rezil olmasın. <laughs> O yüzden gol yiyeyim dedi. Evet, çek kardeşim gel. <laughs> Agit abi sinirli. Agit abi sinirli.
Yapamam ben sen göreceğim.
Üçte iki dedi.
İkide.
Üçte iki.
Pırt.
Üçte iki.
Üçte iki yapan da.
Üçte iki. Beynine kodla. Düdükle. Üçte üç yap bari harbiden.
Hocam engellemeyin şutu. Çıkın. Hocam, hocam şut gitti.
Oo, üçte bir.
Yani.
Bir şey olmaz. Gol gol.
Mustafa Taş ne diyorsun, kaçta kaç?
Haydi.
Artık atamaz.
Üçte bir.
Artık atamaz.
Nazara mı
Bak dur, benimki tutacak bak.
Bir tane attı
geldik?
Üçte bir dedim.
ya, artık atamaz.
Üçte bir dedim bak.
Yedi. Geldi.
Ben en azından iddiamı tutturdum. Bakın. Ben en azından iddiamı tutturdum.
Arkadaşlar normalde bunlar böyle vurmuyor.
Daha ne böyle oldu?
<laughs> Video var ya, vuramıyor.
Hocam Yusuf'la ben de yaptım.
Bana da böyle gitti.
Abarttın.
Evet.
Tut bakayım tekrar. Arkadaşlar birazdan maça geçeceğiz. Maçın da kısa bir bölümünü çekeceğim. Ondan sonra bugün antrenman vlogunun ilk videosuydu. Bitirmiş olacağız. Acemiyiz. Umarım ilerleyen videolarda daha güzel şeyler çıkar. Nefes nefese gel buraya.
Beğenin beğenin. Beğenin.
Gel senle bitirelim. Nasıl bitirelim?
Böyle.
Yes bro.